Bir Farabi var değil mi? Türk gene Türk. Bir İbn Sina var gene Türk. Ya bu adamlar kitapları niye Arapça yazdı? Aptal mıydı? Dahi. Farabi bir deha. Aristo'nun bir kitabı, hatırladığım kadarıyla fizik olacak kitabı. Aristo'nun fizik kitabını almış, üstüne not düşmüş. Bu kitabı 200 kere okudum diyor. Bak, dahi bir adam Aristo'nun kitabını 200 kere okudum diyor. Osmanlı'nın son dönem Şeyhülislam yardımcısı Muhammed Zahid el-Kevseri var. Umdetül Kari, Sahih-i Buhari'nin önemli şerhlerinden 10 küsür cilt. Umdetül Kari diyor, ben 30 kere okudum diyor. 30 kere okudum diyor. Suudi Arabistan müftülerinden birisi vefat etti. Ben diyor İmam Nevevi'nin Sahih-i Müslim şerhi var böyle 4, 5, 6 cilt. 30 kere okudum diyor. Cevdet Said var. Şu an yaşıyor Türkiye'de. Geçen hafta Türkiye'ye geldi. Suriyeli kitap yazarı, düşünür, mütefekkir bir adam. Cezayirli Malik bin Nebi'nin filan kitabını bugüne kadar en az 50 defa okudum diyor. Buna pek çok örnekler verilebilir. Karl Marx var değil mi? Komünist. Allahsız ateist. Marx bir Kapital yazmış. Das Kapital. Kapital kitabının şerhleri, tefsirleri, açıklamaları dolu, haddi hesabı yok. Bütün dünyada Marx'ın, yani bir insanın yazdığı kitabın dahi, ha Türkçemizde bazı kitapların 10 tane tercümesi, 15 tane tercümesi var. Yani ne demeye çalışıyorum? Bir beşer, bir insan kitabının dahi anlaşılması için 10, 20, 30, 50, 100, 150 defa okuma var ise bu Allah kelamı. Ha hocam ben ateistim, ben inanmıyorum. Size göre Allah kelamı. Beyefendi, 1450 yıldır dünyanın bütün coğrafyalarında, Müslümanların yaşadıkları yerlerde bugüne kadar yazılmış milyonlarca kitabın tamamı bu kitabın açıklaması için yazıldı. Tefsiri, hadisi, fıkıhı aklınıza ne geliyor sayamam, bitmez. 20'ye yakın ilim dalı var. İslam dünyasında bugüne kadar yazılmış eğer 100 milyon kitap varsa ki saymamız mümkün değil. Bunların tamamı bir tek kitabın anlaşılması için yazmış. Bir insan ateist bile olsa abi burada ne var der ya. Bu insanlar ne arıyor burada der. Ateist bile olsanız. Yani bu Kur'an-ı Kerim'in oluşturduğu medeniyetler var. Emeviler, Abbasiler, Selçuklular, Osmanlılar var oğlu var, Endülüs'ü var, Fatimileri var, değişik. Yani bir medeniyet oluşturmuş bu kitaptan yola çıkan insanlar. Buradan bir şey buluyor bu insanlar. Bakın yakın zamanda yaşamış Mısırlı Muhammed Abdullah Derraz, Türkler Draz diyor. Paris Sorbonne'da doktora yazmış. Kitapları hep Kur'an üstüne, dikkatimi çekti. Doktora tezi de Kur'an ahlakı.
Diyor ki her gün 6,5 cüz Kur'an okurdu diyor. Uzaktan bahsetmiyorum. 50'li, 60'lı, 70'li yıllarda yaşamış bir adam, profesör doktor Mısırlı. Mısırlı. Bu adam sizin bizim gibi okumuyor. Her bir kelimesine dikkat ederek her gün 6,5 cüz, çok geçirdim ben. 130 sayfa yapar. Günlük 130 sayfa anlayarak okuyor. Okudukça da çıldırıyor bu insanlar. Birazdan gelirim daha özelliklerine. 29 dakika oldu. Bugün bir saat konuşacağız zannederim. Devam ediyorum. Kur'an-ı Kerim'in okunması ibadet mi? Evet. Kim söylüyor? Hazreti Muhammed söylüyor. Peygamberimizin bütün ömrü Kur'an okumakla geçmedi mi? Ramazan ayları Kur'an ayıdır. Ashabın Kur'an'la bir ilişkisi vardır. Ulemanın Kur'an'la bir ilişkisi var. Peygamber Efendimiz diyor ki Kur'an-ı Kerim okumanın her bir harfine en az 10 sevap var. Bu mübarek günlerde, vakitlerde ya da sizin ihlas derecenize göre coşar öyle bir Fatiha okursunuz ki Rabbim meleklere diyor ki durun yazmayın ben vereceğim de. Binlere, yüz binlere çıkan sevabı var. Peygamberimiz diyor ki ben diyor her bir harfe 10 sevap var derken elif, lam, mim bir harf demiyorum diyor. Elif bir harf 10 sevap, lam bir harf 10 sevap, mim bir harf diyor. Peki bu özellik mealde var mı? Bu özellik sizin tabirle Türkçe mealde var mı? Yok. Kusura bakmayın. Mucize kitabın her bir harfinin en az 10 sevabı var. Yüze çıkar, yüz binlere çıkar, milyonlara çıkar. Onu Rabbim bilir.